Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz abla?
Bugün Miray ile birlikte etkinlik yapacağız. Daha önce de yapmıştık bunu. Miray çok sevmişti. O yüzden tekrar yapıyoruz. Böyle dört adet kağıt var. Onları resmin uygun yerlerine yapıştıracağız.
Ben açtım yap.
Başla bakalım. Aferin sana, yapıştırıcıyı açmışsın.
Bunu yapalım şimdi.
Dudağı mı yapacaksın? Tamam, birazcık sür yapıştırıcı.
Evet, dudağı yanmıştık.
Tamam, yap bakalım. Daha önce yapmıştık, evet.
Dudak aynı değil mi?
Evet.
Bir yine makyaj yapalım.
Makyaj mı yapalım yine? Tamam. Hadi bakalım, yapıştır.
Bu sefer değişik kalemler getir.
Yeterli bu kadar.
De, buraya mı yapıştıracağım?
Evet, yapıştır bakalım sen. Ama ters yapıştırdın ki. Ben yardım edeyim sana. Evet, böyle yaptık.
Şimdi gözleri toka, tokasında.
Evet, şimdi gözlerini yap bakalım. Tokasını mı yapacaksın?
Evet.
Yapıştırıcıyı sür bakalım, ben de tutayım.
Sen sür, ben yapıştırayım.
Tamam. Bırak.
Abla eli yapıştır.
Al bakalım. Evet, Miray elim yapıştı. Al bakalım.
Benim dedim. İstediğim yere yapıştır.
Ama saçının dışına neden yapıştırıyorsun?
Buraya yapıştır.
Saçına yapıştıracaksın.
Çok güzel oldu be.
Güzel oldu ama saçına yapıştıracaksın.
Gö Diğer gözü yok.
<laughs> Diğer gözün nerede sana söyleyeyim mi?
Dedi.
Bak. Al bakalım. Düşürdüm bak.
Bunu yapacağım.
Bunu mu yapacaksın?
Yeter mi?
Yeter.
Buraya mı yapacağım?
Evet, yapıştır.
Buraya mı?
Evet, aferin. Diğer gözünü de yapıştır.
Bunu sonra makyaj yapalım.
Sonra makyaj mı yapalım? Tamam.
Eğer makyaj.
Komik makyaj mı, güzel makyaj mı?
Güzel makyaj.
Tamam, hadi yapıştır bakalım.
Bir yapıştırdım.
Aferin, çok güzel oldu.
Şimdi makyaj yapacağım ben. Abla ben getireyim mi bu sefer?
Tamam, getir bakalım sen kalem.
İstedim alacağım.
Ama siyah kalem de getir. Kaş çizerim, burun çizerim.
Ama siyah bunu tam siyah da buradan çeker.
Kalem mi getiriyorsun? Hepsini getir.
Hayır.
Hepsini getir onların.
Neden?
Getir bakalım.
Getirdim.
Yere düşürme, dikkat et.
Terlerimizi. Aa!
Ver bakalım. Şimdi ilk olarak ben kaş çizeyim, değil mi?
Evet.
Hangisini çizerim? Bununla çizerim.
Tamam. Ay o hep onu çiziyorum.
Ama kaş siyah oluyor o yüzden.
Ama artık ben...
Renkli mi yapalım?
Evet.
Tamam, hangi renk yapalım?
Bu.
Pembe yapalım mı?
Bu.
Mor mu? Tamam.
Evet.
Mor yapalım. Şöyle. Çok güzel oldu.
Yapalım bunlardan yapalım.
Tamam, yaparız. Şöyle. Diğerini de yapalım. Evet. Çok güzel oldu. Evet. Şöyle oldu.
Şimdi bunlardan.
Siyah kalem getir bakalım.
Şimdi bunlardan.
Şöyle burun yapalım.
Yaptı burnu. Şimdi bunlardan.
Evet, nokta burunlu.
Şimdi bunlardan bak.
Ne yapacaksın? Allık mı yanağına?
Boyayacağım buralar.
Orasını boyamama. Makyaj yapalım biz. Bence ona far yap gözünün üstüne.
Tamam. Bu
Göstereyim mi ben sana? Dün yapmıştık. Gözünün içine değil üstüne. Gözünün üstüne ben sana göstereyim. Bırak.
öyle mi?
Yapmıştık ya dün.
He.
Hadi bakalım.
Burada yapıştırıcı kalmış.
Hadi yap bakalım. Benim yaptığım gibi sen de. Aferin. Çok güzel oldu. Bu kadar yeter. Dur.
Şimdi biraz daha yap.
Getir bakalım. Ben şöyle yapmadım. Ben de yapayım. Hadi bakalım. Kapat.
Kapatma kapatmamızı.
Başka ne yapalım? Allık yapalım yanağına, değil mi?
Bunu. Hangi renk olsun bir düşüneyim. Bu renk.
Düşün bakalım.
Bu. Pembe.
Pembe mi? Tamam.
Nasıl?
Yanağına böyle. Ben göstereyim.
Yuvarlak.
Yuvarlak. Evet, yapmıştın sen daha önce.
Kalp yapacağım. Kalp yapayım. Bir de bu.
Miray yandan kalp yaptı. Yan dönmüş kalp.
Bir de boya.
Evet.
Pembe. Pembe makyaj oldu.
Tamam, diğer, diğer yanağına da yap bakalım. Aklıma çok güzel bir fikir geldi.
Ne fikir?
Görürsün.
Oldu mu?
Sen kalp yapmayı çok mu seviyorsun?
Evet.
O zaman şimdi yapacağım şeyi çok seveceksin.
Bak. Tamam.
Alayım şöyle kalemi. Ne yapacağım tahmin et.
Hmm, bu kalem ne?
Dur bekle.
O ne?
Farının üstüne kalp yapacağım. Güzel oldu mu?
Yapayım. Edeceğim bu.
Miray güzel oldu mu? Saçını boyadık zaten. Güzel oldu mu?
Ama yakışıklı ben yaptım bilemedim.
Ne yapacaksın?
Evet, bizim makyajımız da bitti. Böyle oldu.
Bitmedi.
Bitmedi mi?
Hayır.
Bir tane daha mı yapacaksın? Tamam, ne yapacaksın?
Ee, ne yapsam? Böyle bir makyaj. Böyle bir makyaj.
Çok güzel oldu. Kapat bakalım. Evet, şimdi makyajımız bitti.
Makas.
Bizim yaptığımız etkinlik böyle oldu. Çok güzel oldu.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın.